Bu videoda sizlerle birlikte War Soccer Champions'te dünyanın en fakir kulübünü, oyunun en fakir kulübünü en zengin, en iyi kulübü yapmaya çalışacağız.
En
Hedefimiz bir Avrupa Kupası kazanmak. Bu dünyanın en fakir kulübüyle e, belirleyen bir ücretlerimiz var, bir görevlerimiz. Bu görevleri yaparsak kasamıza biz ekstra para ekleyeceğiz.
var
E, yani zaten dünyanın en kötü kulübünde para eklemeden biraz şampiyon olmamız biraz zor, elimizden geldiği kadar para ekleyeceğiz bu arada.
A Z
Mesela ilk yıl birinci olursak üç milyon euro bir para ekleyeceğiz. İkinci yıl tekrardan ligi kazanırsak ve kupayı da kazanırsak, e, ulusal kupasını beş milyon bir para ekleyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'ne ayak bastığımızda bir on, on bir on milyon civarı bir para eklemeyi düşünüyoruz. Şampiyonlar Ligi'nin maç başına sezonlarda kazanırsak bir beş yüz bin beş yüz bin bütçemizi eklemeyi düşünüyoruz.
ilk
Yani bu görevleri yapmamız lazım.
ki en
Fakir kulübü sizlerin desteğiyle en iyi kulüp yapmaya çalışalım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız.
de unutmayı
Güzel bir fikrimiz vardı, kadromuz böyle biraz çer çöp falan çok var. Potansiyelli oyuncular listesini ben hepsini şu an kafamda.
hazırlamışım.
Daha fazla uzatmadan biraz bir çer çöpleri gönderip transferlerimize geçelim ve kadromuz böyle birkaç tane potansiyelli oyuncu çektiği sezonda bizi idare edebilecek ligi kaydeder bir seviyede bitirmedik oyunun verdiği şey, onu geçelim.
İlk Salandı çekmedik.
Hemen yapılan transferlerimizi gösterelim. Giden oyuncuları okumayacağım. Gelen oyuncuları okuyacağım. Pacho'yu aldık, forveti potansiyelli. Ee, başka ya geriye aldık defansa potansiyelli. O da Sama Alonso'yu aldık potansiyelli. Max Mineiro'yu aldık potansiyelli. O da başka bir transferimiz bulunmamakta. Bir de bayağı onu saymayalım. Haha, göndermek için aldık. Ee, kadro yetmeyince kadromuz böyle, kadromuz bir iki sıkıntılı mevcut.
Bir içimizden
Dolayı potansiyelli bir oyuncumuza teklif gelirse yüksek bir satmayı düşünüyorum çünkü kadronun geri kalanını kurmamız lazım.
onu sar.
Ee, dediğim gibi kadromuz böyle, paramız çok az, potansiyellerini de göstereyim. Kadromuz gerçekten bir şey var şu an.
Potansiyelli
Mattia, Yuri Bakanlar, Lisi, Yupankoya, Samalonso, Jagger, Mineiro gayet iyi bir potansiyelli şeyimiz var hedefimiz. İlk ligde olmamak, ilgil kolun olmadığımız sürece zaten şampiyonluk başarı geleceğini umuyorum. Daha fazla uzatmadan simülasyona başlayalım.
Ve ilk sezonumuzun sonuna geldik. Ligde on birinci sıradayız.
on
birinci sırada tamamladık. İlk yılımız hedefimiz. Zaten kovulmamaktı potansiyelli.
Oyuncuları
İlk yıl yükseltip, ikinci yıl tüm kadroyu potansiyelli yapıp üçüncü yıldan sonra da artık şeye geçmek, Şampiyonlar Ligi etabına geçmekti hedefimiz zaten. İlk yıl hedefimizi gerçekleştirdik.
bir
Tık az oyuncu alabildik paramızdan. Dolayı ilk yıl birinci olamadık kaydedilen, bir sırada bitiremediğimiz için kadroya para ekleme yapmayacağız ama potansiyelli oyuncularımızı değil gayet. İyi yükseldi, birini satıp tüm kadroyu potansiyelliye çevirmeye çalışacağız.
Yani bir oyuncuyu satıp zaten tüm kadroyu bir
potansiyelliye çevirecek kadar paramız olacak. Gelen tekliflerimiz, gidenler gitsin. Mineiro'ya bir nokta altı geldi. Büyük ihtimal Mineiro gidecek.
de bir maç daha atlayalım.
Bakalım hemen teklifler gelecek mi? Mineiro giderse on altı tane adam çekmeyi düşünüyorum takıma. Hemen dört teklifimiz var. Maç Rager'e teklif. Rager kaçlık kaçıramam sanki. Ya geri üç milyona abi elli yediye kadar çıkmıştı.
Da
Mineiro kaçtık. elli iki Mineiro mu ya gelmiyor ya geri satalım. Ya gerildi yollarımız. Ayırdı ve üç milyon bir paramız var. üç milyon bir paramız var. Sizlerle birlikte tüm kadroyu potansiyelli yapıp üç milyonu harcayıp gelelim, paramızı sıfırladık, geldik kadronun tamamen hepsini potansiyelli yaptık. Böyle antrenman tesisini göstereyim. Antrenman tesisini yükselteceğiz. Yani elimizde olan miktara göre yükseltebiliriz artık.
S.
E, bu sezon bir transfer falan yaparsak antrenman testini yükseltmeye çalışacağım. E, kadromuz böyle görüyorsunuz. Tüm takım potansiyelli, tüm takım potansiyelli potansiyeli havaya uçuracağına inanıyoruz. E, hemen böyle yapan transferleri de göstereyim size hemen San Marino'dan. Bir sürü transfer Kanye Y. Hughes, Hay Hahan Kaminski, Enkevi Williams Yaver gittikten sonra. Bu transferleri yapabildik zaten, kadromuz böyle olacak. Bu yıl hedefimiz E Ligi. Artık şampiyonluğa doğru oynayalım, bu sene olmasa da seneye kesin şampiyonluğa oynayacağız. Zaten kadromuzdaki yükselişe geçti.
Oyuncuların hepsi
Daha fazla uzatmadan simülemiz başlasın. Hatta şey yapmayı düşünüyorum, fazla sıkılmamanız için direkt. Bu sezon sezon sonuna atlayacağım, o kısmı göstermeyeceğim sezon sonu. Da artık şampiyon olabildiysek bakacağız. Da hemen sezon sonuna geçelim. Ve ligin sonuna yaklaştık, şampiyonluk geliyor, kadromuz böyle acayip. Bir şekilde gene artırım oldu kadroda Şampiyonlar Ligi'ne adım adım ilerliyoruz böyle halledersek. Defanslara takviyeleri yapacağız şu. Ane bir dahaki yıl zaten bir tık daha katkılar ekleyeceğiz.
ama bir
Bir tık daha artık yeni yüksek oyuncular almaya çalışacağız zaten oyuna verdiğimiz kurallardan biri. De ligi kazandık bu arada oyuna verdiğimiz kurallarından Şampiyonlar Ligi'ne gidince ve ligi kazanınca para ekleyecektik.
biri de şampiyon.
E sizlerle birlikte o parayı ekleyeceğiz zaten. Bir dahaki sezonun başında artık o gelen parayla bir şeyler amaçlı bir beş milyon para ekleyeceğiz Şampiyonlar Ligi'nde maç başına da beş yüz bin eklemeyi düşünüyorduk zaten birkaç maçı atlayabilirsek topluca. Onu ekleyeceğim, forvetimiz sakatlandı bu arada. Ama bir şey olmaz zaten ligin sonuna yaklaştık.
Yaklaştık.
Gayet iyi bir şekilde bu arada ben beklemediğim bir şekilde galibiyetler üst üste puan galibiyetleri aldılar, şaşırdım.
Üst
Ben de kadromuz acayip bir şekilde gelişti, tüm ilk on birimiz hayvan gelişti, yedekleri. Artık sağlamlaştırmaya çalışacağız yedekleri. Artık yüksek oyuncular çekmeye çalışacağız zaten gelen parayla öyle yapmayı düşünüyorum artık potansiyelli.
çek.
Bir tek daha fazla almamak, gelen parayla yapmak. İşleri onları düşüneceğiz. Hem böyle Şampiyonlar Ligi'nde ve Ulusal Kupanı Ulusal Kupayı da kazandık, Titan Kupası'nı kazandık, böyle yeni sezonumuza geçelim birlikte. Gayet iyi bir şekilde idare, dünyanın en fakir kulübü, artık dünyanın en potansiyelli kulübüyüz şu an, tüm oyuncularımıza doksan dokuz potansiyel var ee, ve gelen bitik paralardan antrenman testlerini geliştirdim zaten, sekiz on K istiyorlardı bitik antrenman testlerimizi de yükselttim böyle üçüncü sezonumuza bilgi.
En fakir kulübü değil.
Kazan istiyorlar, artık yükselttik. elli K verdiler, bakalım hemen teklif gelen oyuncularımız. iki yüz K paramız var Şampiyonlar Ligi'ne. Ee, hemen paramızı ekleyelim. Bir ve paramızı ekledik beş nokta iki milyon bir paramız var, kadromuz böyle. Ee, oyuncularımızı alanda var hemen böyle yedek düzenlesek bir savunma almak istiyorum.
Bitleri.
beş milyon paraya artık ne alabilsek. Ve iki takviyemizi yaptım sol. Bek Berkay Yılmaz Monaco'dan altmış dokuz. iki milyon verdim ve Hendi'yi on sekiz yaşında. Onlar tekrardan potansiyelli oyuncularımızı getirdik böyle. Berkay potansiyeli var mı ki ya, fazla potansiyeli yok ama olsun kadromuzda.
Yılmaz'ın
Bir tek reytingi yüksek oyuncular olması lazımdı artık kadromuz. Şu an acayip gelişmiş bir kadro olarak yapacağız hemen birlikte. İlk yıl Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarını geçmeye çalışalım.
bir de bak
Bakalım oyuncularımıza değişik teklifler gelecek mi? San Marino Ligi'nin Süper Kupası'nı alabilir miyiz? Tabii ki. beş beşlik alıyor Türk oyuncumuz.
da gol atmış.
İşte Berkay Yılmaz mucizeleri böyle kazanalım. Ve Şampiyonlar Ligi Dinami Dinamo Mint'le oynayacağız. İlk maçımız, haydi geçelim ilk turu. İlk turu geçmek önemli, iki bir üçü yakalarsak deplasmana gideceğiz, işimiz biraz risk oldu.
İlk maçta
İlk galibiyet beş yüz bin kasaya girdi, üst tura çıkmak hedefimiz. Ve üst tur geliyor mu? Uzatmalara gitti maç ve üst turdayız. Şampiyonlar Ligi'nde bir tur atladık, Şampiyonlar Ligi'nde bir tur atladık.
de
İlk yıl için inanılmaz bir şey bu arada. Şampiyonlar Ligi'nde bir tur atlamak. Büyük ihtimal Şampiyonlar Ligi maceramız sonlanacak. Bir mucize arıyoruz artık. İlk maçı berabere tamamladık bu arada. İkinci maç keşke bizim sahamızda olsaydı ama deplasmanda neler yaparız biraz meçhul, bakacağız hemen.
da
Ligdeki zaten gayet ilerliyoruz ligi.
İyi.
Artık şampiyonluk şeyimiz dedik. Bu da Boras maçı bir sıfır iki sıfır fark yedik en azından. İlk sırada fark yemedik. Avrupa Ligi'ne var mıyız be, ben onu bilmiyorum. Bu arada Avrupa varız galiba, bir bakacağım onu.
Ligine Avrupa.
Da hemen oynayalım ya, normalde bildim ilk ayaktan sonra düşüyor. Da Avrupa Ligi'ne ilk yıldan Avrupa Ligi'ne giderse gayet iyi iş bu arada Avrupa.
Liginde kadro.
Kadrosuzunun içinde potansiyelli oturur mu? Karşı oynayacağız, geçebiliriz güçlerimiz.
Kaha.
Hemen hemen aynı, bir tık daha iyi olabiliriz. Hatta yetmişlik oyuncuları var ama bizi kadromuz da iyi potansiyelliyiz. dört iki kendi sahamıza dört ikilik bir skorla efsane. Bir işi başardık tekrardan Avrupa Ligi'ne katılım parası alacağız. Zaten bir beş milyon daha ekleriz Şampiyonlar Ligi'ne. on milyon ekleyecektik Avrupa beş milyon para ekleyeceğiz.
Ligine
O parayı da yetmişlik oyuncular almaya çalışacağız. Artık bir üst seviyeye taşıyalım.
kadroyu.
Avrupa Ligi'nde Başakşehir geldi, Başakşehir'i eleyebilir miyiz? Çok zor, çok zor. Ve Başakşehir üçü attı, üç sıfır Başakşehir gelmezse. Bu arada playoff'tan gidiyormuşuz Avrupa Ligi'ne çıkıyormuşuz bu yıl. Ah be diyelim. Bu arada ikinci tura atar mıyız beş tane? Avrupa Ligi'ne eleniyoruz büyük ihtimal, dört kırmızı yedik, beş yedik. beşi yedik, yapacak bir şey yok. Biz böyle gayet iyi bir kadromuz var, potansiyelli bir kadromuz var. Bu yılda sezon sonuna kadar hızlı bir sürümle yapalım kadromuz. Zaten yetmiş beş bantlarına gelir, daha fazla uzatmadan sezon sonuna kadar geçelim. Konferans Ligi'ndeymişiz. Yeni gördüm ben bunu, bilmiyordum. Aynen aynen Konferans Ligi'ne düşmemiz lazımdı kuramız. İyi Konferans Ligi hedefimiz? Bu yıl Konferans Ligi almak olsun, cümleyi birlikte devam edelim.
Tekrardan ligi kazanıyoruz. Bu arada Konferans Ligi'nde çeyrek finale kadar ilerledik.
Kadar
Beşiktaş'a mağlup olduk, görmüşsünüzdür. Günahımızı Gabi falan yendik, gayet iyi bir ilerleyiş yaşadık aslında Konferans Ligi'nde.
ama ligine kalır
Bir dahaki sezon Avrupa kalırsak Avrupa Ligi'ni alırız büyük ihtimal, kadromuz acayip potansiyelendi. Artık bakar mısınız? Ha bu kadro full yetmişlik oldu bu arada. Hem falan bunlar da gelişirse gelişimi duran oyuncular var mı aslında, sağ kanatlarımızın falan gelişimi durmuş mu yok. B hal gelişimleri var. Tamam, bir dahaki sefer onlar da yetmiş üstünü çıkarlar, çıkmasa da bir deneyimli oyuncular almaya, önlerini de kesmek istemiyorum gençlerin.
çalışıyor.
Yani şampiyon olduk, tekrardan para ekleyeceğiz, o parayla artık bakacağız. Ee, fazla potansiyelli iyi oyuncular falan varsa onları almaya.
Çalışacağız.
Gel direkt paranın hepsi antrenmana basabiliriz. Gelen paranın hepsi antrenman saatine basalım, takımdaki oyuncularımız daha fazla gelişsin.
Daha
Mais qu'on peut attendre au final. Yenilecek miyiz? Hayır. Tamam, bir an şok oldum, yenileceğiz.
diye
Ve Kupa Titano'yu da kazandık. Böyle hemen sezonumuz sonra gelelim toplam. on milyon euro ekledik, kadromuz gayet İyi kadroya takviye yapalım mı yapmayalım mı şu an çok kararsızım, bir sol kanat takviyesi yapalım. Şampiyonlar Ligi maçında birlikte oynayacağız. Konuşamadım dördüncü sezona kadar geldik. Ben de debüt her zaman üç sezon oldu. İçin fazla konuşmaya alışmadım Süper Kupa.
için
Hemen oynayalım bu arada, kanalın gidişatı şu an çok iyi, yani maşallah nazar değmesin diyelim sizlerin. De böyle ilerliyor şu an, buraya kadar izleyen varsa teşekkür ederim.
desin
Hemen böyle ilk ayak maçımız. Bu maçta yenilmeyelim, korktum bu arada yenileceğiz diye aşırı korktum. Forvet mi alsaydık, bizim forvet yedeğimiz. Var mı forvet yedeğimiz? Yok. iki milyonu bu. Arada forvet. Önünü kesmeyecek bir forvet almam lazım. Onun için altmış yetmiş arasında bir iki noktamız var, on yedi yaşında. Bunu alsak tamam, bu arada he orta sahada da oynar altmış dokuzluk. Bu Ronaldo bizi götürüp bankoya kesmesin. Zaten böyle yenileyelim kadromuzu. İç sahadayız. İlk tur bir tık sıkıntılı geçti. Ben bu kadar kötü dayanacağımızı bilmiyordum. Daha iyi mesela fark atacağımızı falan düşünüyordum. Yani kadronun fark atmamız lazım şampiyonlar Ligine kaldırır mıyız ne orasını bilmiyorum şu an artık meşhur.
kalitesine göre
Ama Noah geldi. Noah'ı eleriz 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 şampiyonlar Ligine kalırsak ilk yıl gayet iyi. iki yirmi dörde kaldırır mıyız onu bilmiyorum. Yani onun konuda.
bir şey diyemem ama Avrupa daha iyi
Ligine kaldırsak bizim için sanki olacak biraz, Avrupa Ligi'ne kazanırsak. Anel Medina iki atar George Williams.
Gayet iyi, Medina falan da tam gelişti. Bu arada bunlar bir tık daha iyi gelişebilir. Onların bir tık daha gelişmesini umuyorum. Kalecimiz falan gelişti.
Da gayet
Hemen böyle lig maçlarında simüle edelim. Gayet iyi, gayet iyi. Şampiyonlar Ligi'nde Rangers geldi. Abi gelme bu Rangers be, üst üste çıkacağız. Ama yenebilir miyiz? Murat attı. Ay helal be Yufan Kuy. Deplasmana kaldı tüm umutlar Şampiyonlar Ligi'ne bir gol gelir mi? Gelmedi Avrupa Ligi'ne düştük, Avrupa Ligi'ne düştük, Brawl of Honors Avrupa Ligi'nde. Yani elenmememiz lazım Avrupa.
Ligini en azından
Alırsak başarmış sayılacağız Avrupa Ligi'ne bana Tinaikos geldi, zor. Ama bizim gençler abi ne yapıyorsunuz üç iki. Böyle olmaz be, beklemiyordum ben, galibiyet falan umudum. En kötü beraberlik dedim, sekiz attık bu arada. Biri galibiyeti ummuştum, galibiyeti bekliyoruz. Haydi çocuklar fark edik, oha oha. Ama yavaş tekrardan konferans ligindeyiz, daha fazla uzatmadan artık. Kendi sümüğümüzü geçelim. Bir dahaki sezon son sezonumuz olacak zaten, videoda uzadı.
Benim.
Bunu birlikte atlayalım, konferansı alırız belki. Brawl Stars Live Sick gibi. Takımların ne işi var burada? Baksana abi, sekiz yedik konferansı alacağımızı cidden emin bu arada. Ya olsun, sağlık olsun diyelim. De bir dahaki yıl son yılımız olacak. Artık bir kupa istiyoruz yani, takım cidden gayet iyi takım, kupa kazanamamamız artık görecek çünkü seksenlere kadar yükselecek seneye gelen parayı bir kadroda. Eksikler var, giden oyuncuları göndereceğim, yerine bek yedeklerini tazeleyip kalan paranın hepsini deşeye basacağım. Bir on milyon daha ekleyeceğiz. Çünkü yaptığımız başarılardan konusu olarak için elimden bunlar geliyor oyuncu, satmadan ilerliyoruz.
Dolayı gelir öbür gün bu yani en kötü takımda olduğum
Satmayacağım oyuncularımızı, asla satmayacağım.
sat oyuncu.
Onlarla başladık, onlarla ilerleyeceğiz. Hemen böyle ligin sonuna gelelim.
Da.
Kadromuz iyi oldu, kadromuz sağlam bir kadroya geldi, yani topluma eleyen bir kadro seni. Artık Şampiyonlar Ligi'ne kalmayı hedefliyoruz, kalamaz Avrupa Ligi'ni kazanmayı hedefleyeceğiz.
Da sak.
Final maçında kazanalım bu sene. ikide iki yaptık yine hem lig hem ulusal. Kupayı kazandık, İstanbul'da kazanmıştık seneye de yine kazanacağız İstanbul'da ve Airbilidimizin. Son yılı yönetim tekrardan şampiyonluk istiyor. Hemen on milyon kasamızı ekleyelim. on milyon euro ekledik ve transfer yapmamız lazım. Sol beklerimiz var, sağ beklerimiz yok, stoperlerde eksiklerimiz var, bir kırıklık.
E. Lık.
Oyuncuları artık satalım, biz bunlardan kurtulamadık. Son yılında kadromuz böyle gördüğünüz üzere gerekli hamlelerimizi yaptık. Sağ bek, sol yedeklerimizi tamamladık de ekledik kadromuza, ortalamamız şu an iyi.
Bek. Bir stoper.
Şampiyonlar Ligi öneleme maçlarımız olacak. Hemen sizlerle birlikte onları oynayalım.
Edinalım.
Dinamo Zagreb'le oynayacağız.
Bunu
Avrupa'da elemiştik geçen yıl. Bakalım deplasmanda. üç sıfır üç birlik bir skorla deplasmanda alıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne adımızı yazdıracağız. Hem böyle rövanş mücadelesine geçelim. Rövanş mücadelesi. Hemen simülatörümüzü yaptık. Şampiyonlar Ligi'ne adım adım ilerliyoruz.
üç sıfır
Toplamda altı birlik skorla. Şampiyonlar Ligi'ne beşinci yılımıza geliyoruz. Biraz geç oldu ama Bayern Münih, Inter Dortmund, Napoli Antwerp. Nigga watch who balloon. They go to flag and leave behind the line.
Don't.
Pump 'em watching these. Daha fazla uzamadan çimlemiz başlasın. Bu arada kadromuz çok iyi gelişti, seksenlik oyuncularımız bile var artık. Marsilya mücadelesi biraz zor olacak ama kazanmak istiyoruz. İlk maçı berabere kapattık. İkinci maç berabere uzatmalardan bir şekilde alırsak son altı turunu çıkartırız. Gayet iyi olacak bu arada kulübümüz.
Gayet
Gayet iyi oldu, beş yılda yapabileceğimiz en iyi şeyi yaptık, belki bir daha iyi hamleler yapabiliriz.
tık ama
Ama plasmanda Şampiyonlar Ligi'ne elveda. altı birlik skorla Şampiyonlar Ligi'ne elveda ediyoruz kadromuz gördüğünüz gibi. Bu böyle iyi atak sıkıntı işte öyle.
ama.
Neyse kalan maçlarımızı sümlemizi yapalım hemen.
Ve Copa Titano. Finalimizi oynayıp Rewind'imizin sonuna geleceğiz dört sıfırlık. Skorla Copa Titano'yu da aldık gayet iyi bir şekilde. Dört tane lig şampiyonluğumuz var, dört tane ulusal kupamız, dört tane var.
Kupa Titan'ımız.
Hamle sezonunu geçelim, zaten rakiplerimiz beş sezonluk. Bir kalesi süreçti. Ee, daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olup videoları like atmayı unutmayınız.
Abone üzere sağlıcakla kalın.
Görüşmek.